Departmanı tarafından tutuklandınız. Konuşmama hakkına sahipsiniz. Konuşacağınız her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Bu lafı artık telefonuma zil yapacağım.
Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa devlet size avukat tahsis edecektir.
Her zaman bunu söylüyorsun. Her zaman hiç farklı bir şey söylemiyorsun. Her zaman bunu söylüyorsun.
Haklarınızı anladınız mı?
Her zaman bunu söylüyorsun.
Bir daha da tekrarlamamak için lafını da kesmiyor D100.
Evet.
Haklarınızı anladınız mı?
Anladık.
Deniz Bey.
Ben anlamadım.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklandınız. Konuşmama hakkına sahipsiniz. Konuşacağınız her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa devlet size avukat tahsis edecektir. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım Deniz.
Anlamadım.
Anlamamış.
Anladım. Haklarınızı anladınız mı Deniz Bey?
Yok vallahi araba çekiyor.
Anlamamış. 3 defa söylemen lazım.
Haklarınızı anladınız mı?
Anlamamış demek ki bir daha söyle.
Anlamadım.
Haklarınızı okudum. Üç kez de anladığınızı sordum.
Anlamadım dedim.
Bu benim problemim değil. Ben haklarınızı okudum.
Tamam ben Los Santosça
Anladığınızı
Çağlar'cığım senin hakkın ne biliyor musun?
konuşuyor ama anlamıyorum.
tabii. Benim hakkım ne? <laughs> Denizciğim,
Eşek sudan gelene kadar dövmeliyim seni.
yok o kadar şey yapmıyorum. Bir dakika. Deniz şu duvara yaslansana.
Üstüne de çelik yelek giymiş Batuflex Plex gibi sen.
Al al amına koyayım. Silahım yok diye beni bagaja koydular amına koyayım. Böyle dostları sikeyim. Bagajın kapağı açıktı.
Ya üf, gelme bir gelme.
Çağlar ne oldu? Heh.
Çağlar'cığım.
Efendim.
Sorguda yine aynı şeyler olacak biliyorsun değil mi?
Ne olacak? Kalk peşine de.
Ne olacak?
Ya 2 saat uzatmaya gerek yok.
Of.
Kim soydu? Biz soyduk. Cezamız ne?
Oğlum alıyorum şu an
Kes.
Of taşam kaşınıyor.
iki kişiyi.
Çağlar.
Dur.
Efendim.
Taşak kaşınıyor.
Dur.
Onu kaşı, onun altına.
Giriyorum sorguya bekle. Deniz kaşısın, Deniz kaşısın.
Deniz. Dilinle şu kenarlarını.
Dur hemen bekle.
Oh yavaş.
Neresi la? Bulamadım ki.
Sağ tarafı, sağ tarafı.
Nasıl sağ tarafı?
Tamam.
Tamam kelepçeni çözdüm şu an.
Dur dur dur, ben seni kaşıyacağım şekli biliyorum. Gel.
<laughs> Ya.
Gel lan.
Yok yok. Hadi gel.
Lan kaşıdım ha.
Deniz gel hadi gel.
Çağlar'cığım.
Efendim Tugay'cığım.
Sıcak çayınız var mı ya? Sabah kahvaltısı bile yapmadık Allah çarpsın.
Var var tabii.
Soygun yapacak. Hevesiyle, iştahıyla.
Ananı sikeyim. Ev alak dedik, simit alacak paramız kalmadı.
Senin ismini bu arada bize küçük çocuk verdi.
Piç verdi piç.
Efendim?
Küçük çocuk verdi senin ismini. Zaten soygundan kaçsaydın arama kararın çıkmıştı.
Vallahi mı lan? Vay piç.
Deniz gel Deniz.
O nerede? O çocuk nerede?
O çocuğu serbest bıraktık rehineye alındığınız için.
Ya rehine değil. Asıl elebaşı o piç kurusu da neyse. Asa.
Amca diyordu sana.
Aa, amca diyor işte. Yeğenim benim.
Deniz.
He. Kırmızı da.
Nezarethaneye mi gidiyor? Direkt sorguya mı geçiyor?
Yok sorguya.
He. Gel lan sorguya.
İkiniz de toplu.
Hay aksi.
Yalnız ikinci evimiz gibi olmadı mı? Her gün gel. Gidelim Çağlar.
Vallahi ya.
Nereden gidiyor Çağlar?
Şuradan sağdan.
Aha Deniz babanı buldum lan.
Bakayım.
Wanted. Extortion.
Benziyor da ha.
Vallahi benziyor ha Deniz. Ananı bu musun?
Tamam, diğer sorgu odasını alıyorum.
Oğlum senin kaslar ne?
Buyurun siz diğer sorgu odasını alayım Deniz'le.
Orospu çocuğu.
Gidelim.
Senin kaslar götürme değil halde spora mı gidiyorsun?
Nereden? Buradan mı gidiyor?
Hı hı. Şöyle bir dakika hemen geliyorum.
Kesin toz mod kullanıyor şu an var ya Çağlar.
Deniz bu sefer nasıl kurtulacak? Anlatsana biraz.
Ben onu halledeceğim.
Ne diyeceksin?
Burada bekler misiniz?
Gidemezsin lan.
Bir tane yumruk atacağım. Ben birden hafızamı kaybedeceğim.
Sen bana at, ben hafızamı kaybedeyim.
Şapkalar büyük.
He. Olay bitti.
Yok. İkimiz aynı anda birbirimize bak,
Hatırlamıyorum.
Şefim,
Tamam.
hafızalarımız kaybolsun.
Ya.
GCR testi polis suçlu
Tamam.
Allah
varsa 100 ay bekliyorlar.
3 dediğimde tamam mı?
Ben
İsimlerini de alalım.
Seni amına koydum.
Bir dakika.
Seni amına koyayım.
Aa.
Aha.
Aa.
Bir şey hatırlamıyorum.
Her şeyi unuttum.
Beyefendi, siz bekleyin burada.
Ha, her şeyi unuttum.
Tamam burası neresi?
Bir yumrukla.
Burası neresi?
Tamam olmadı bu geri zekalı olmadı.
He.
Bu olmadı olmadı.
Olmadı.
Zaten şöyle yapacağım.
Efendim.
Eğer sadece market soyduysanız ona göre ihale indirim uygularım.
Arkadaşlar.
GCR testi yapacağım.
Aynen.
Arkadaşlar.
Cinsel testi mi?
Elinizde barut izine cinsel test değil, GCR yani barut test.
Vallahi ben erkeğim. Ha, ha.
Elinizde bir baruta falan rastlarsak 100 ay bir cezanız var.
Ne barutu ben bagajdan düştüm amına koyayım.
Bak GTA testine bak. Ama şimdi sen de tam adamına söylüyorsun. Oğlum biz silah üretiyor ya.
Şöyle bakalım, parmağınızı bir uzatın.
Şöyle bir geçelim.
Ha,
Ha.
Bir kişi gelsin. Bir kişi, bir kişi.
bir dakika.
Biraz uzaklaşın.
Tugay Gök.
Lütfen
Evet.
GCR testiniz pozitif.
Efendim.
Aynen.
Tabii.
Deniz Bey sizinkine bakayım.
Ne?
Şu eldivenleri de bir çıkar.
Bak bak.
Bana şuradan bakın.
<laughs> Silah oradan taşıyor da genelde.
Oradan. Ha.
Tamam kapat lan, koktu.
Teşekkür ediyorum. Şöyle parmağını bas bakalım.
Deniz Bey sizinki negatif. Sizi sadece market soygunundan belli bir ceza alacaksınız.
Duydun mu?
Allah razı olsun.
Kalkıp peşindeme de.
Tamam, teşekkür ederim. Başka da geç.
Departmana geldim bir kişiyi alıp.
Tamam, diğer arkadaş gelsin.
Bir kişiyi yolluyorum hemen.
Tamam, tabii
Seni almaları için.
Aa beni yolluyor musunuz?
biraz
Teşekkür ederim. Çağlar kapıyı aç da gideyim.
bas bakalım şöyle bir.
Yok şimdi Deniz senin cezan hafif.
Allah Allah.
Ama Tugay'ınki
Benim
Lan ben gelmeyeyim dedim. Üstüme olan kıyafet de yok dedim.
bak hele bir dakika,
Yaşlı
Gel gel.
benim cezam niye böyle yüksek?
yaşlı giyindiler.
Sen gel.
Çağlar hep ona torpil ediyorsun ha.
CSR pozitif.
Ortada.
CSR pozitif.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. La amına koydum, bir de Arkadaşlar.
Aa memurları dövüyorlar.
Aa memur kava.
yok yok. Şimdi Tugay sana teklifim var.
He efendim canım.
Ben geliyorum.
Vallahi.
Market soygununu kimlerle yaptığını bana açıkla.
Deniz.
Burada bu arkadaşlar
Cezanı da ihale indirim uygulayayım.
Tamam Deniz. Cemal.
Deniz başka.
Cemal de bu işin içinde.
Rehinemiz yoktu. Cemal'i aldık.
Cemal aldınız.
Hayır Cemal rehine değildi. Başka rehine vardı.
Cemal rehineydi.
Sen de geç.
Cemal de arabaya binmeyi unutmuş.
Uzaklaş
Rehine rolüne katıldı hemen. Anladınız mı?
Diğer çocukların adını gerçekten bilmiyorum.
Kendi kendine baba kendi
Mahallede.
Mahalleden.
kendine Escobar'ların hepsi.
Hepsi Escobar.
Şöyle parmağına basalım.
Hepsi Escobar.
Peki plan kim planladı?
Juan Escobar, Juan Pablo Escobar düzenledi.
Cemal
O bir transitin içerisinde kameralarla bir laptoplarla o yönetti bütün operasyonu.
Teşekkür ediyorum. Geçebiliriz.
Evet. Hatta arkadan da şöyle bir şarkı verdi.
Biraz kekelediğin gibi yalan falan
Söyleyeyim mi?
Söyle.
mı söylüyorsun sen?
K41'den K45'e
K45'ten neden?
şahısların hepsini
Olumlu, sadece market soygunundan cezalarını kesersin.
Sanata sakın yok Çağlar. Senin de kotu.
İsimlerini alın.
Şöyle tek tek.
<clears throat> Tamam.
Aynen. Gerçekten hepsi böyle.
Tugay gel bakalım. Bir de zar atalım.
Efendim?
Zar mı?
Zar zar.
Zar mı? Vallahi mı?
Ha, masadaki zarı al.
Alıyorum, bekle.
Ne zarı bu?
Ben attım. 5.
5.
Bir dakika şimdi. Çağlacığım bunu ne için atıyor ilk önce onu bir söyle.
Cezandaki iyi hal indirimi için.
Sen neydi ismin?
Kaç atarsan o kadar ay iniyor.
Atsın bakalım ona göre.
Atıyorum.
Normalde 100 ay bir cezası var.
50 kamu olarak geçiyor.
Oha siktim. Şey yani yendim.
8, ben de atayım mı?
Pardon, özür dilerim.
Sen de at Deniz.
Şefim.
Ya da mı ikisi de mi var dedim. İkisi de var. Yani ikisi de yazıyor. Anlaşıldı. Market soygunu 80 bin dolar, yanında bir de 50 kamu yazıyor.
Ananı sikeyim, zarı versenize.
Verelim mi? Bekle.
F3 kasıyla el oyunu.
Hı hı.
Tamam.
İsmin ne senin?
Ben onun yerine attım ya.
Ben attım.
Abi kurtarın beni.
Ben attım.
Deniz 6 attım. Ben de 5 atmıştım.
Benim yerime 5 mi attık? Tamam, ben de kadar.
Şimdi şöyle para, biraz para cezanız var.
babalar tahliye.
Tahliye değil, tahliye değil.
Ne yapacaksın Çağlar?
Şimdi Tugay,
Efendim.
Senin şöyle nasıl diyeyim?
Çağlar'cığım öncelikle bir şey söyleyebilir miyim? Bak benim param var.
Tabii.
Bu 120 bin ben zaten bunun araba alacaktım ben buna.
Şefim.
Vallahi ben buna araba alacağım. Ben soygunu zaten gerçekleştiren ben değilim.
Bir dakika. Efendim?
Bu şahısları buraya mı alayım?
Olumsuz, biraz bekleyin, nezarethanede alacağım.
Siktir git lan kapının önünden.
Şimdi 100 bin dolarda bir para cezam var. Nasıl halledelim?
Şimdi Çağlar'cığım 100 bin dolara eşek sikmeyek yani lütfen. Ulan, zaten
Şimdi bu para zaten marketten çıktı.
Değil değil işte o kadar değil.
Hayır.
Vallahi o kadar değil.
Kaç yine banka marketten çıktı?
Bak marketten çıkanı ben duyduğum kadarıyla 60 bin falan. Ama ben markete el atmadım bile zaten.
Lan markete Cemal
60 bin falan.
Lan markete Cemal el attı lan.
bir şey diyeceğim. Cemal soydu.
Ben de para zaten vardı lan. Bankaya atmayı unuttum.
Yani hayır, seninki market soygunundan değil zaten.
Evet ha onu diyorum işte 120 bin.
Heh. Sen polisi sıktığın için 100 bin dolar para cezan var.
Ben polise bir şey yapmadım ya. Sıkmadım.
Sikmedin mi, sıkmadın mı?
Sıkmadım. Gerçekten. Bak Çağla ne hal oldu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Şimdi arabanın bak benim elimde silah vardı.
Ne oldu?
Şimdi haliyle bu işi yapıyorsan elinde silahın olmasa. Aha Sude Hanım mı? Bir dakika.
Kapıdan çekilir misiniz beyefendi?
Değil değil. Gel gel.
Sude Hanım merhaba.
O başka memur.
Başka mı?
Merhabalar Tugay Bey.
Siz kimsiniz?
Aha, başka memur.
Efendim?
Gel gel.
Adınız neydi?
Sen şu açıklamanı yap da ben cezanı keseyim de yollayayım seni.
Efendim söyleyin.
Çık da geleyim. Yani.
Arkadaşlar.
Sen çıkma. Ben geleyim.
Yani, <laughs> geldim.
Gir bakayım içeri. Gir gir.
Nasılsınız?
Kapıyı açmayın da.
İyiyim, sen nasılsın?
Deniz.
Vallahi iyi.
Efendim Çağlar.
Gel senin. Gel.
Senin üzerine aramadık.
Özellikle söylüyor.
Nelere bulaştı
Bir
Buyurun.
buralarda, ne yapıyorsun?
kelepçeliği
Ya sorma, Çağlar'la yine ters düştük ya. Sude'cim nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ya görmeyeli bu kadar mı yakışı şey
Aa.
aramam lazım.
güzel olmuşsun?
<chuckles> Çok teşekkür ederim, çok yakışıklıyım.
Maşallah maşallah maşallah.
Son yine fuen bu. Çağlar silahı indir emmoğlu, ne diyorsun?
Biraz estetik yaptırdım kendime.
Al şu telefonu da sana vereyim.
<chuckles>
Çok tatlı olmuş.
Tugay'a verirsin sen sonra.
Gerçekten bir insan bu kadar mı yakışır yani? Pantolon değişmemiş ama o odası da güzelmiş.
Tabii tabii.
Bu Tugay'ın telefonu mu haber değil?
Oo.
He, Tugay'ın telefonu.
Çağlar'cığım.
Tamam.
Evet.
Canım şimdi ne yapacak bu şey? Ya Sude.